Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jumbo'dan aldığımız yani Jumbo Market'ten aldığımız ürünleri deniyoruz.
Göstermeye gerek yok.
Evet neler aldın? Abur cubur aldın. Değişik yiyecekler. Anlat bakalım Defne bize.
Hmm, multi cake diye bir şey var.
Multi cake.
Hmm.
Açayım ben dene istersen ya da kendin aç.
Bakalım.
Yırtmadan açayım bir dahakine yeriz.
Doğru.
Bence Burcu sen yardım et.
Açabilir o. Hı.
Nasıl acaba?
Nasıl olduğunu
Multi cake.
Multi, multi bir kekmiş.
aşkım şöyle galiba open diyor. Şöyle yapalım.
Evet bak.
Aa arkadaşlar.
İnsanda akıl olduktan sonra her şey
Burayı kesersin herhalde. Al anneciğim.
kötü.
Denemek ister misin Barış?
Evet Defne bir denesin. O ne lan drone mu geldi?
Motor.
Oğlum drone işte.
Aa evet.
Evet drone geldi.
Hmm.
Drone da bizi çekiyor. Nasıl Defne? Nasıl bir şey o? Bir tane de bana ver.
Çıkarmaya çalışıyorum. Muzlu gibi.
Hayda.
E, maalesef böyle oldu.
Hayda.
Şansına. Heh, al al al.
Hmm.
Altı çıktı.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Onun üzerinden
Biz krem gibi ama biz kremin bunun kakaosu daha kötü bence.
Bisküvisi güzel ama kakaosu basit.
Evet. Beğenmedim. 10 üzerinden 6.
ben de.
Basit bir kakaosu var.
O üzerinden yedi benim.
Ucu, ucuz bir kakaosu var evet.
Evet diğerine geçelim.
Hı.
O ne? Haribo mu Maribo mu?
Haribo e, Haribo e, Dragibus Dragibus Haribo Dragibus.
Bakalım. Ha bu ne böyle şeker. Ben bundan yemem. Evet.
Ben de yemem onu sen ye.
Ben denerim.
Dene bakalım Defnoş.
Hı. Zaten öyle açılıyor.
O emmeli bir şeker mi?
Şöyle güzel.
Hı, yok jelibondur o.
Ha ısırmalı mı?
Çok güzel. Ama çok
Defne şu anda bu arada çok güzel bir yerdeyiz. Teknedeyiz. Ve havada müthiş.
Burada orman var.
Arkadaşlar meyveli olmasını çok
Nasıl?
Güzel bence.
beğenmedim ya.
Fena değil.
Yedin mi sen de Burcu?
Hı hı.
Nasıl?
Hı. Çocuklar bayılır. Evet.
Üzerinden 5.
Hmm.
Yani ağzımıza ilk atıp çiğnediğimizde güzel bir tat veriyor.
Hmm.
Ve yutmaya geçince falan çok güzel değil.
Devam edelim o zaman.
Tamam.
Atsaydın ağzına.
O ne?
Nutella bisküvi.
Ha.
Aa o güzeldir onu ben de denerim.
Nutellalı bisküvi yani.
O güzel.
Nutellalı
Bayağı best bir şey. Onu havaalanlarında falan da.
bir.
Bu arada ben bunu 1 euroya aldım. Arkadaşlar.
E, ha- şey şeylerde şeylerde pahalı bu.
Şeyden. Jumbo'dan.
Nu- Nu- arkadaşlar
3 euro falan normalde. 3-4 euro falan. Ve
Evet.
Nutella Nutellalı olduğuna göre güzeldir.
bu bayağı güzel bir şey yani.
Elimden kapıyor Defne. <laughs> Evet ben de buradayım.
Görüntüsü böyle.
3 tane ama şey eee, ağır bir şey yani.
Baba göster bana. İşte görüntüsü böyle bir şey. Etrafı çikolatayla.
Güzel bir şey o.
Evet bu güzel.
Bunu bilirler.
Biraz önce yediğim şunu, şunu hiç
Bu 1 euro diye almak istedim diye.
Güzel.
Nutella'yı beğendim.
Bu ucuz. Basit bir şey.
Bu ne?
O da çok yine tatlı bir şey yiyeceğim mi? Açayım mı?
Önce annem denesin.
Ben deneyeyim önce.
Brownie mi?
Arkadaşlar bu arada bunun da
Bizim bro yani bizim brownie değil.
Bu Nutella'lıyı beğendim ben.
benden. Ama çikolatası çok ağır.
Çay var mı? Çay veresen. Çay ver de şunu.
Aa güzel görünüyor bakın.
Oo.
Ha, ye bakalım.
Gerçek brownie gibi görünüyor.
Zaten
Deniyorum. Ben deneyeyim bunu.
ha, ıslak mı?
Evet ıslak kek gibi.
Nasıl? Şapkanı düzeltsene Burcu biraz.
Hmm, çıkarabilirim. Ben onu öylesine taktım. Kötü görünüyor çünkü. Bizim brownie gibi gerçekten. Ve 1 euroydu.
Bakayım. Bakayım ben de bir küçük tadına bak.
Onun içinde iki tane varmış.
Tamam bir birini yeme istersen.
Evet evet bir
Ben de deneyeceğim.
o da 1 euroydu yani. O kadar uygundu fiyatı.
Ma.
Islak gibi.
Bakıyorum tadı.
Çay koyarız bunun yanına klasik.
Güzel.
Bizim brownie'ler daha güzel bundan.
Ama sanki biraz bundan yumurta şeyi geliyor, tadı geliyor.
Evet başka Defnoş. Bunları ziyan etmeyelim. Bakayım o ne?
Bunu ben aldım son anda. Böyle e, şam fıstıklı bir şey. Nugget bar gibi bir şey
Helva gibi bir şey.
Şam
böyle.
Helva ben.
fıstıklı.
Evet, şam fıstıklı değişik bence. Denenebilir.
Helva bence.
Evet, şam fıstıklı helva bar.
Aha Defnoş şu hariboları pıtır pıtır atıyor ağzına.
Güya beğenmedim diyordu.
Göya on üzerinden 5 verdi.
Bir daha bir deneyeyim dedim.
Şimdi kaç verdin?
Al bakalım.
Yine be.
Ay o ne öyle? Helva gibi bir şey.
Evet, helva gibi bir şey.
Ben bunları yemeyeceğim.
Barış.
Ona biz bakalım bari hadi.
Benlik değil o.
Şöyle minik vereyim.
Ver bakalım. Hmm.
Bundan bayağı vardı böyle.
Bir değişikmiş. Ne diyorsun?
Helva değil.
Bezin güzelliğini çok güzel.
Hı hı.
Bakıyorum arkadaşlar.
O bak balıklar atladı.
Çok yapay bir şey.
Şurada balıklar atlıyor. Bak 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 bak.
Bu çok yapay. Hiç sevmedim bunu.
Hmm.
Sakın almayın. Berbat.
Balıklar atladı gördünüz mü?
Arkadaşlar.
Ne açıyorsun?
Önemli uyarı bakın bunu sakın almayın. Berbat.
Şunu almayın ya. Yazık günah.
Çok kötü.
Kötü gerçekten.
Berbat. Bu da böyle arkadaşlar bu bisküvi bu.
Pirinç patlak bu. Crunch.
Crunch diyor. Crunch.
Tamam.
Onu seversin.
Onları saklayalım yeriz yine.
Arkadaşlar bu normal çikolata. Türkiye'de de bulabilirsiniz.
Var zaten Crunch Türkiye'de.
Sadece görüntüsü farklı ama tadı aynı yani.
Hmm, crunch mıymış o?
Nestle Crunch bizde de var.
Ver bakayım crunch'tan bir tane de ben yiyeyim.
M&M's arkadaşlar bu bildiğiniz.
Biraz çeksene Burcu. Oradan Defne.
Her yerde bulabilirsiniz bunu. M&M's yani.
Aynen.
Açmamıza gerek yok. Herkes tadını biliyordur.
Pirinç patlaklı crunch.
Burada iki tane kaprisan var.
Hmm.
Birini içeyim mi?
Nasıl istersen.
Şimdi açacağım mı onu?
Çilekli.
Birini içiyorum arkadaşlar.
Capri Sun'ın Magic Strawberry Go diye bir şeymiş bu.
Yine tadını büyük ihtimal herkes biliyordur.
Nereden biliyorsun canım?
Aa, kırılmış. Pardon arkadaşlar. Soktum. Çok güzel değil.
Bakayım.
Yani çilekli süt olsa daha güzel olur.
Niye güzel değil diye diyorsun biliyor musun? Sıcak. Soğuk olsa daha güzel gelir tadı.
Çilekli süt olsa daha. Allah düşüyordu. Başka bir şey kalmamış. Kocaman bir tane deterjan var.
Deterjan değil o.
Ne?
Çıkar bakayım neymiş? Deterjan.
Alın size deterjan.
Green.
Arkadaşlar bunu da içerek deneyelim.
Green tea zaten o.
Denize dökelim mi?
İçebilirsin bu arada.
O zaten yeşil çay.
Hayır aşkım o yeşil çay ya.
Ballı yeşil çay. Bana koy bakayım bir tane hadi içeyim.
Evet.
Hadi koyalım.
Hadi tadına bakalım.
Ben de bakacağım.
Namı senin açman gerekebilir Barış onu.
Dur ben bardak getireyim.
Çocuk açamayabilir.
Ha bardaklarımız burada.
Bak şurada.
Arkadaşlar ben bunu deterjan zannettim.
Dur onu baban açsın. Open yazıyor orada. Hı hı.
Al bakalım Burcu bardağını getirdim. Bunu da biz deneyelim bari. Ver bakayım.
Deterjan zannetmem şaka mı? Ben açtım ya.
Deterjanı bir de ayrıca niye ona koyalım?
Ne diyor?
Ay dış kabı gitti ya. Dış kabı çok güzeldi.
Tamam ver. Tamam dursun öyle.
He.
Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Original Green Tea with Honey diyor.
Orijinal.
Yani orijinal yeşil çay.
İngilizce konuşurken aksanla girmen.
Ee, ballı yeşil çay. Original. Original green tea with honey. Let's go. What the what?
Evet biz deneyelim. Defne de deneyebilir. Yeşil çay sakıncalı bir şey değil.
Evet Defne bir, bir yudum iç bakalım anneninkinden.
Asitli bir şey değil yani.
Nam nam nam.
Çek annene. Bir yudum iç bakayım.
Abi.
Bunu da yiyorum.
Yeşil çayı çay bardağında.
Normal soğuk çay bu.
No.
Normal soğuk çay.
Değil mi?
Hadi buz gibi.
Kötü değildir o.
Anam da denesin.
Aa bu var ya biraz sıcak olsa ıhlamur gibi bu arada.
Nasıl?
Birazcık böyle sıcak olsa ıhlamurumsu.
Ben de içeyim o zaman bakalım.
Bu arada bu Türkiye'de de var.
Güzel bu.
Güzel.
Kötü değil.
Deterjan sandım.
Evet. Bitti mi?
Yani bir tane daha bundan var.
Geç.
Tamam onu geç.
Başka. Kalem koymuşlar ne alakalı.
Tamam kalemi dene. Bakayım kale kalemi göster bakayım nasıl bir kalem.
Şuraya yazayım bir tane. Öyle bir şey.
Ya bir sürü var işte ondan. Birini buraya atmış.
Bir milyon tane kalem almış. Yaz bakayım. Yazmıyor.
Buraya yaz.
Kalem dandik.
Oraya yazmaz o plastik.
Arkanda arı var.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu ba- banyo bombası. Banyomuz ol.
Aa, arı geldi.
Banyomuz yok ama biz bunu yine de aldık. Denize falan atarız.
Banyomuz mu yok? Barış biz ne yapıyoruz banyosuz pardon.
Biz banyosuz. Biz banyomuz yok bizim.
Bizim banyomuz asla yani biz.
Biz, biz ben mutfaktaki lavaboda yıkanıyorum. Sen nerede yıkanıyorsun?
Ben de konuya komşuya falan geçiyorum.
Banyomuz derken e, küvetimiz yok.
Küvetimiz yok evet. Eski evde vardı.
Önceden
Duşakabinimiz var ama.
ama olabilir yine.
Eriyor arkadaşlar.
O yüzden.
Bu crunch eriyor. Bunu yiyin.
Heh, amanın.
Aldık. Denize mi atsak lan?
Atma atma. Tamam onu ee, doldur.
Yine arkadaş yine arkadaşlar bunu bir short videosunda jacuzzi mi makuzi mi bir şey atarız tamam mı?
Oy.
Ha, otele gideceğiz ya.
Evet ote- otelde atarız.
Otelin küvetinde denenebilir bu arada.
Otel. Evet arkadaşlar bugün Jumbo Market'ten aldığımız yiyecekleri denedik. Hmm, içecekleri de denedik aslında.
Ama çok azdı zaten. Öyle bir göstermek istedik sadece.
Bazıları beğenmedim. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Hoşçakalın.